Ünlü şarkıcı turnesine kendi uçağıyla çıktığı için uçak yalpalamaya başlamış. Gaydırvuppak kampına doğru düşmek üzeredir.
Ulan bizim kamp
İnanılır gibi değil. Kampa radyo getirmedik ve bu ses nereden çıkıyor? Şoktayım.
ağaçlara bağlı kolonlar, duymuyor musun? Sistemi biz kurduk genco.
Sistemi kuracağın üstüne bir don alsaydın da doğru düzgün giyseydin.
Arkadaşım hemen çık de ki uçağı yönlendirelim de düzgün bir yere düşsün de.
Ya uçağı nasıl yönlendirelim?
Lan çarşafla rüzgarı arkasına aldırarak uçağın kendine doğru düşürebilirsin.
O zaman hemen şöyle yapmamız lazım. Bence elimizden geldiğini yapalım. Siz özel bir şeyse ben kapayım ya. Hemen çıkalım, çarşafla kendimizi belli edelim ki uçak buraya düşmesin. Uçak buraya düşüyor, biz çarşafla engelliyor muyuz?
Hayır, siz çarşafla yelliyorsunuz.
Ha, çarşafla uçağı tutacağız.
Tabii çimenlere düşsün de ölmesinler diye.
Çimenleri düşsün de uçağın. Çimeni mi var uçağın?
Hayır, sizin oradaki çimene. Ezgi söylesene şu çimene düşürürsek bir şey olmaz de.
Bizim oradaki çimene düşmesin. Bizim oradaki çimene düşmesin. Onlar daha yeni kesildi. Buraya düşsün.
Ha. Ezgi söyle şuraya düşürelim uçağı de.
Şu çarşafı alın. Şuralara bir yere düşürelim de bari.
Tutun dördünüz dört tarafından çarşafın. Evet, sallayın. Salla.
Neyi sallıyoruz anlamadım ki ben.
Evet, ünlü şarkıcının uçağı yalpalamaya devam ediyor. Çarşaf sallayan birileri olsa da düzgün bir yere düşse bari.
Nerede bu ya?
Arkadaşım gör uçağı. Uçağı gör, ona göre yelle.
Aa, uçak. Tamam tamam, oraya gidiyor. Boş ver, gel gel.
Hayır hayır. Yellesene ulan. Ne yapıyorsun?
Kusura bakma.
Ulan çarşafla uçağı yelle, kendini yelleme.
Pardon. Pardon.
Evet, yönlendir onları da.
Bu böyle yapın.
Ya grubu yönlendirsene.
Bu böyle yapmamız lazım ki uçak bizi görsün. Güneşten böyle parlıyor.
Evet, uçağı hareketi yap, yap hareketi uçağa. Hayır hayır. <laughs> Öyle değil. Bak ellerini havada çapraz yapıp açacaksın. Daha yavaş yavaş ağır hareketlerle. Ağır ağır herkes çarşafı ağzına alsın, elleriyle Tolga'nın yaptığını yapsın. Ve ünlü şarkıcı uçağıyla düşerek gelmektedir. Ünlü şarkıcı gel.
Ünlü şarkıcı kim ya? Uçuyor mu?
Ya büyük bir şarkıcı star kendi uçağıyla gidiyor turnelerine. Evet. Uçarak gelirsin. Ziynet Hanım, siz pervaneyle uçarak çarşafın üstüne inersiniz. Evet, sallayın sallayın geliyor.
Uçağın geri kalanı ne oldu?
O şey atlamış o, kendini fırlatmış. Evet.
Kendini fırlat.
Evet, çarşafa doğru geliyorsunuz Ziynet Hanım. Gel gel gel.
Çarşafa doğru geliyorum.
He?
Çarşafa doğru geliyorum.
Evet, geliyorsun. Gelirken yukarıdan Tolga'ya çarşafa mı ineyim diye işaret yap.
Beni tanıyor.
Bağır. Evet. Hay aralarında tek bıyıklı sen olduğun için sana güvendi.
Ha, benim bıyığım var değil mi? Pardon.
Çarşafa mı?
Çarşafa mı?
Sen yastığa denk getir gerisini.
Aa!
Aha, attı kendini bayağı.
Aa!
Yakaladık.
Yakaladınız, çok mutlusunuz. Arkadaşım hemen kıza gel, suni teneffüse başlayacağım de. Üçünüz de aranızda kavga edin, ben suni teneffüs yapayım diye.
Evet, sakin olun. Suni teneffüse başlayacağım. Erhan kendinde değil.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır. Hayır, ona başlayacaksın suni teneffüse.
Aa, başlayacağım ama ha.
Adnan ben yapayım de, Erhan ben yapayım de, Ezgi en sonunda sen ikisi, üçünü de kafalara birer tane çak sen yap.
Abla ben yapayım lütfen.
Hayır Adnan ben yapayım de.
Ha Adnan ben yapayım, sen yapma. Ben yapayım.
Kavga edin Adnan Erhan.
Hayır, hayır, hayır. Bıyıklı yapsın lütfen. Sen.
Zinet sen kendinde değilsin.
Hadi. <laughs>
O yüzden bıyıklıyı seçmiş olabilirsin. Bıyıklı geç yerine.
Aa, düğmem kopmuş.
Evet. Ne olmuş?
Beni buralarda tanırlar sağlık açısından baybaç.
Evet. He, üçünüz kavga edin. O arada Ezgi sen suni teneffüse başla. Tam o sırada da ana Zinet Sayı bu diye kalk ayağa ve çok şaşır. 3, 2, 1 buyurun.
Ezgi mi?
Ben yapacağım.
Aa.
Ya bir durun, önce onlar kavga edecek kız için.
Ya bu kızı öldürür ya.
Evet, siz kız için suni teneffüs kavgası yaparken Ben yapacağım.
Ya kardeşim ben yapacağım diyorum ya.
Girişin birbirinize.
Ya nasıl yapacağım sen biliyorsun ki bir kere ya.
Yakasını topla.
Sesler.
Ha gözünü seveyim.
Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Adnan Allah aşkına bundan önceki suni teneffüsü hatırla.
Ben yapacağım.
Ya lütfen istirham ediyorum ya.
Ay ölüyorum ben, biriniz yapın lütfen.
Bir kere tam olarak denk getir.
Ben yapacağım.
Bak ben denk getirmen lazım.
Ben yapacağım. Ben yapıyorum. Suni teneffüs bende. Bende o. O iş bende.
Başla. Tam başladığında ayağa kalk ve bağır.
Ana Zinet Sali.
Aa, hayır.
Vallahi kendine geldi.
Kaldır ayağı. Arkadaşım siz de inanamayın kulaklarınıza.
Evet.
Olamaz ya, o değildi.
Zinet Hanım hoş geldiniz.
Hayır.
Ezgi ne yapıyorsun?
Kaldırıyorum.
Ben bayıldım.
Bu çok meşhur bir camış hareketidir.
Ezgi kadının 1000 tane konseri var haftaya, ne yapıyorsun?
Yüz zarar vermedim, incitmeden.
Ha tamam. Evet, elinden tut, ayağa kaldır ve Tolga sen onu gördüğün an ağzın burnun yamulsun.
Ama bugüne...
Zinet Hanım hoş geldiniz.
Aa çuvala bak.
Ay çok hoş gelmedim.
Hayır onu değil.
<laughs> Pardon.
Aa.
Ayağa kalkar ve kadını gördüğün anda ağzın burnun gider.
Kimin?
Gaydırıgupak kampa hoş geldiniz.
Kadir Gupak.
Oğlum inanamıyorum.
Evet.
Kadın ayağa kalktı.
Merhaba, hoş bulduk.
Hayır ulan, kadını görünce ağzın burnun gider.
Topla bunu, topla.
Ha.
Al.
Gör kadını, Zinet seni görsün bir Tolga, dibi düşsün.
Ha.
Gör.
Gör. Gör beni.
Kapat, kapat. Ört kamerayı ört.
Ay neredeyim ben?
Evet, birbirinizi görün. Evet, çıkar ceketi at üstüne doğru Tolga'nın. Ay neredeyim ben, çok sıcak bir yerde.
Ay neredeyim ben? Çok sıcak bir yer burası.
Arkadaşım kadına doğru yürü ama yürüyeme.
Benim 2 dakika işim var.
Gel gel.
Ceketi asıp geleceğim.
Hayır. Yürürsün ama yürüyemezsin. Ayakların birbirine geçer.
Bir sorun mu var? Bir şey mi var?
Ceketini.
Ceketim, evet.
Zinet de ki beni siz mi kurtardınız?
Beni siz mi kurtardınız?
Ya bu öptü ya.
Hayır hayır. Beni siz mi kurtardınız?
Beni siz mi kurtardınız?
Yok ben kurtardım. Duymuyor mu?
Ulan şu kampa gelmeyelim dedim ya.
Ama belki de şundan kurtulmuş olabilirim. İlk defa bir hemcinsim bana suni solunum yaptı.
Hoşuna gitti mi?
Ya Ezgi yapma.
Hem cinsiniz hem de camış.
Arkadaşım de ki bir de ben deneseydim farkı görürdünüz.
Farklı.
Bir de ben deneseydim. Bir kere suni teneffüs yaparken bir arkadaşın dalağını yuttum. Artık nasıl bir kompresyon varsa.
O zaman lütfen dener misin?
Hayır hayır yapma.
Hayır.
Ağzını göster. Ağzını göster.
Az. Kim?
Bak bak benden çıkan havaya bak de. Bir Ezgi'nin havasına bak bir de benden çıkan havaya bak de.
Şimdi keşke aslında ben vakitlice yetişebilseydim hanımefendi. Çok daha çabuk sizi kendinize...
Ben bir püfte kaldırırdım de.
Ben bir püfte sizi ayaklandırabilirdim yani ama kısmet olmadı.
Göster nefesi.
Ama hava olduğu için gözükmüyor tabii, şekli yok.
Ne yedin?
Evet arkadaşım. Kızdan çok etkilendin. Sana elini uzatır fakat elin eline gidemez. Yamulur.
Ben mi uzatıyorum?
Hayır kız sana uzatır elini.
Ha, ben mi uzatıyorum?
Evet sen uzatıyorsun.
Ne için uzatıyorum?
Tanışmak için. Seninle tanışabilir miyiz diye.
Ha, tamam. Merhaba, tanışabilir miyiz?
Lan öyle değil. Yani beynin kolunu kontrol edemez. Gider Ezgi eli, Ezgi. Ne oldu, neye güldün?
Bu basınçtan hep uçak düşerken G yediler tabii.
Ne?
Ezgi onun kolunu sen getirir eliyle buluşturursun.
<laughs>
Evet.
Tamam.
Evet.
Ay.
Sen elini uzat Zinet, uzat elini.
Ben de titriyorum aslında nedense. Heyecanlandım.
Teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Kız sana değdiği anda dizlerinin bağı çözülür.
Kız sana değdi ya.
Hayır hayır. Kız elini sıktığı anda dizlerinin bağı çözülür.
Ha, pardon.
20 santim. Hayır. 20 santim falan inersin.
Niye 20?
20-25.
Neyin hesabıysa dur.
Evet.
Evet. Çok memnun oldum sizi tanıdığıma.
Ne oldu?
Tuvalet arkada.
Ben de.
Ya ne yapıyorsunuz siz?
Dans ediyoruz.
Kadın
Saçmalamayın sahnede. Durun bir dakika.
Bence kadının buraya düşesi var mı?
Hayır.